Ya şeyi merak ediyorum abi gerçekten. Hani dedin ya o ilk çıktığı zamanlardaki benim hayatımda bir Survivor'dı diyorsun. Ya gerçekten hayatta ne kadar çok şeyle sınandın abi ya. Yani baktığında hani yakınlarını kaybetmek, fakirlik, iş batırmak, zengin olmak, uçağın olması, uçağın bir üst modelini almak. <laughs> Yani, sonra sürat yani çocuklarının olması falan hani böyle birçok şeyle sınandın abi.
Evet.
Böyle
Yo yani
nasıl hissediyorsun yani hayat sınavı konusunda şurada zayıftım, veremedim dediğin bir şey var mı mesela?
yok gerçekten yani ben 19-20 yaşlarındayken çok ağır şeyler yaşadım. Sonra daha da ağırını yaşadım derken yani onları tabii seyircilerimiz de birçoğunu biliyorlar ama geldiğim bir nokta vardı orada. Yani hiç param yoktu, öyle söyleyeyim sana. Yani gerçekten param yoktu. Bankada para yok, cebimde yok, iş yok, iflas etmişim. Evet, borç da yoktu ama o güzeldi. <laughs> Yani böyle bir sene falan 0 lirayla yaşadım. Esatlar'da kalmaya başladım. Beni cam kenarına koydu sağ olsun. <laughs> Bütün kış sırtıma rüzgar geldi ama güzel bir günlerde. O dönemde de çok mutluydum, onu da söyleyeyim. Hani o dönemde böyle hani depresyonda falan değildim. Yani hayatımın en zor günleriydi belki ama hep böyle güzel bir şeyler bulup eğlenebiliyorduk. Yani ben zaten sağ olsun üniversitelere çok çağırıyorlar. Gittiğim zaman da gençlere her zaman onu söylüyorum. Yani mutlu olacak bir şey bulun. Mutlaka var çünkü. Hani bulunduğunuz şartlarda mutlu olan bir... Ben çünkü dibi gördüğüm için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Yani dibin dibini görmüşüm. Bunu konuşmaya hakkım var şu anda. Ben çok zor günler yaşadığım zaman yani hep böyle... Tabii ben biraz halüsinasyon derecesinde polyanayımdır da. Devamlı böyle mutlulukla ilgili kendime bir şey üretiyor beynim. Allah'a şükür. O da güzel bir özellik aslında. Ama gerçekten de mutlu olacak şeyler vardı. O mutluluğu hep yaşadım ben. Yani biz Esat'la Bağdat Caddesi'ne giderdik. Bağdat Caddesi'nde dolaşırdık. O da bir mutluluk veriyordu o zaman yani. Sonuçta hani güzel bir ortam, dolaşabiliyorsun. Hep şükrettim o zaman da. Sonra yani iş kariyerimde de yani garip şeyler oldu. Dediğim gibi hani biliyorsun hani o dönemi hayatımın bambaşka. Allah önce imtihan etti diye düşünüyorum. Hani ondan sonra da fazlasıyla verdi.